En epik Onizuka replikleri. İncinmekten korkan bir velet birini sevecek yüreğe sahip değildir. Kötüler arasında cinsiyet ayrımı yoktur. Bazen mesaj iletmenin tek yolu şiddettir. Ne kadar uğraşsak da geçmişe dönemeyiz. Ne kadar muazzam olursa olsun. Geçmiş sadece geçmişten ibarettir. İmkansız kelimesi sözlüğümde yok ama sen bilirsin. Sözlüğümde yok nasıl olsa. Sana kim olduğunu söyleyeyim. Sen sadece büyük bir dayağa ihtiyacı olan sümüklü bir veletsin. Bir öğretmen başkalarına güvenemiyorsa tüm bunların anlamı ne? Beni durdurmayın. Benim politikam şudur. Kendi sınıfındaki şımarıklarla sen baş edeceksin. Öylece kaçabileceğini mi sanıyorsun? Kötü bir filmden çıkar gibi bu dünyadan çıkıp gidebileceğini? Kuş gibi davranmak çok kolay. Zor kısmı yürümek. Başına gelenleri kabul edip tam da üstüne yürümek. İşte gerçek insanlar bunu yapar.